Herkese selamlar. Kızılay'dayız yine, Ankara'dayız. Hemen bu Kızılay'dan Ankara'da Maltepe'ye, Anıtkabir'e çıkan Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'ndan bir 200 metre yukarıya çıktığımız zaman bu Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Ek Hizmet Binası var. Tabii ben bunun hikayesini anlatmak için açmadım burayı. Burada yıllardır denediğim, Ankara'ya her geldiğimde dönerini mutlaka tadına baktığım, yılların Ankara dönercisi, büfe dönercisi Özge Piknik'i paylaşmak istedim sizinle. Kanalım bir aslında yemek kanalı ya da tadım kanalı değil kesinlikle. Onu başta söyleyeyim. Sadece nasıl beğendiğim kitapları paylaşıyorsam, beğendiğim yol hikayelerini paylaşıyorsam, beslenmek de hayatımızın olmazsa olmazı. Ben kendi ziyaret ettiğim illerde, ilçelerde beğendiğim yerleri siz dostlarla paylaşmak istiyorum. Yoksa bir gurme önerisi değildir. Efendime söyleyeyim, olmazsa olmaz işte çok nefis, çok şey kaybedersiniz şeyleri değildir. Tamamen kendi beğenilerimi paylaşıyorum. O yüzden böyle kısa bir şurayı da paylaşmak istedim sizlerle. İçeri girelim ve bakalım. Evet, içeri girdik şimdi. Sipariş vereceğiz. Bu Ankara dönerinden güzel. Abi bana ekmeği alınmış bir tane yarım, soğanı, biberi, evet her şeyi olsun. Hemen arkada da böyle tavuk döneri var. Onun da tadına bakacağız. Onu da çeyrek alayım abi. En küçüğü nasıl oluyorsa onun. Evet, ekmek kızarıyor böyle. Bu Cici Piknik 30 senedir buradaymış. Ben 20 yıldır falan herhalde geliyorum. Burası Özge Piknik. Özür dilerim, evet. Diğer malum yer de var bir tane. Orayı da seviyoruz biz ama burası da evet haftanın 7 günü açık. O yüzden ben ilk burayı pazar günü orası kapalıyken 20 yıl önce falan, yani hatırlamıyorum tabii 2000 yıllarda burayı gördüm de geldim. Orası kapalı olduğu için. Evet. Evet. Böyle %100 parça dana etinden böyle ve ama kömürde olması ve kaliteli bir dana eti, kıymasız olması, soğan olmazsa olmazı, yeşil biber. Böyle bir sunumu var. Yaz, kış, her gün haftanın 7 günü açıklar. Şurada da fiyatları göstereyim size hemen. Güncel fiyatları. Zaten konumu paylaşacağım. Tavuk döneri de böyle kıyma şeyde yapıyorlar, kömürde yapıyorlar. Evet, böyle yağıyla. Bu arada gramla satılıyor burada. Hakta geçmiyor. Ne istiyorsanız içine herhalde 100 gram mı?
80 gram.
80 gram döneri, evet, eksiği yok.
Fazlası var, eksiği yok.
Böyle domatesi, soğanı ve közlenmiş yeşil biber de istiyorum ben. Onu da çok seviyorum.
O olmazsa olmaz müşterilerimizin. Şu şekilde.
Evet.
Afiyet olsun.
Bu et dönerimiz tamam. Şimdi tavuk dönerimiz yapılıyor. Onu daha küçük istedik tabii. Şimdi sandviçe tavuk döner. Tabii köz ateşinde. Bir de onu yapsın abimiz. Hazır Ankara'ya gelmişken hepsinin tadına bakalım. Soğan olsun. Köz böyle. Ne standartı neyse öyle olsun abi. Evet, tamam, teşekkürler. Buradan yine soğanımız, her şeyimiz gelecek. Evet, yemeğimizi yedik çıktık. Haftanın 7 günü 11, 11.30 gibi başlayıp kendileri 7'ye 8'e kadar servis veriyorlar. Kömürde Ankara döneri denemek isterseniz et ve tavuk, hemen bu Kızılay Meydanı'na 100-150 metre mesafedeki bu Özge Pikniği deneyebilirsiniz. İzleme ve abone olma nezaketi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.